Viral olacak ekmek tarifi şimdi geldi. Şuna bakın, ben yaptım. Azıcık malzemeyle muhteşem bir ekmek yapıyoruz. üç su bardağı unumuza dörtte bir çay kaşığı oranında aktif maya ekliyoruz, kuru maya. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuz var. bir buçuk su bardağı da ne sıcak ne soğuk, ılık vaziyette bir su ekliyoruz. Mayayı da aktif hale getirecek kadar ılık olsun lütfen. Yapışık, böyle yapış yapış bir hamur elde ediyoruz. Bu gayet normal. Dışarıdan içeriye doğru güzelce çevirerek karıştırın. Daha sonra üstünü bir streç filmle kapatıyoruz. Oda sıcaklığında üç üç buçuk saat dinlendireceğiz hamurumuzu. Göz göz olacak, kabaracak. Sevginizi de katarak şöyle bir dinlendirin bakalım. Daha sonra açtık hamurumuzu. Şimdi katlama aşamasına geçiyoruz. Kabımızdan boşaltırken hamuru ezmemeye dikkat edelim. Dışarıdan içeriye doğru yine on iki sefer on beş sefer katlayacağız. E, katlaması bittikten sonra tekrar e, bir beze haline getirip kabımızın içine tekrar koyacağız. otuz otuz beş dakika daha dinlenecek oda sıcaklığında hamurumuz. Dinlene dinlene yoğrulan hamurumuzu bir yağlı kağıt yardımıyla döküm bir tencerenin içine alabiliriz. Tenceremiz toprak da olabilir. Yalnız çok önemli bir iki püf noktası var. Gelin onu aşağıda size anlatayım.